Hoş geldin.
Hoş bulduk Kutay.
Görüşmek istemişsin.
Aşk olsun yani, bir nasılsın yok mu?
Kusura bakma. Nasılsın, nasıl gidiyor?
İyiyim. Ben iyiyim de. Asıl sen nasılsın?
İyi, iş güç gördüğün gibi koşturuyoruz.
Güzel. Nişanlın nasıl? Neydi adı? Zeynep.
Zeynep artık benim nişanlım değil. Ama o konuyu boş ver. Biz iş konuşalım.
İş konuşuruz Kutaycığım. Ama önce bekarlığını kutlamalıyız.
Kutlanacak bir şey yok. Ben Zeynep'i hala seviyorum. Yakın zamanda da barışırız zaten. Ama koyla alakalı bir şey varsa tabii konuşalım. Yapabileceğimiz bir şey varsa. Yoksa biraz işlerim var. Uçak da var. Yetişmem gereken.